Evet, Analist Arenası'ndan herkese merhabalar. Ee, bugün tarih yirmi Haziran. Ee, oldukça yoğun bir haftayı kapatıyoruz. Ee, dört tane büyük Merkez Bankası'nın faiz kararını aldık. İçeride konut satışlarını aldık. Ee, ve İsrail-İran çatışmalarının e, gölgesinde e, piyasaları takip ettik. Haftayı kapatıyoruz. E, çok da bizim için iyi geçmeyen bir haftaydı. Üç tane ana başlığımız var bugün. İbrahim'le birlikte konuşacağız. E, İbrahim hoş geldin sen de.
Hoş bulduk. Teşekkürler, sağ olun.
Bugün uzaktan bağlantı yapıyoruz. yapıyoruz. E, üç başlık var. E, Merkez Bankası'nın faiz kararı, e, yurt içi yerleşiklerin e, nihayet herkesin de dikkatini çeken e, e, dokuz hafta arka arkaya devam eden e, hisse alışları e, ve e, çarşamba, Perşembe sabah gelen e, konut satış istatistikleri, dün sabah gelen yine. E, bunları üçünü konuşacağız. İstiyorsan en erken e, kronolojik sıralama olarak Perşembe sabah gelen E, konut satış istatistikleriyle başlayalım. E, herkesin dikkatini çekiyor artık burası. E, piyasa bu datayı da trade ettiği için biraz daha önem kazandı. E, ben ekran paylaşıyorum eğer verebilirlerse. E, istiyorsan buradan başlayalım. E, ekranım geldiyse eğer.
Tabii, yani
E, ben biraz vereyim istiyorsan rakamı.
Geldi.
yüz otuz bin yirmi beş adet konut satıldı Türkiye genelinde. E, bu sıfır artı ikinci el konut satışlar tabii ki. Her zamanki gibi İstanbul başta olmak üzere büyük illerle, hemen arkasında Ankara, İzmir en çok e, konut satılan iller, en düşük de e, Gümüşhane e, doksan bir tane, e, pardon kırk sekiz tane Ardahan satılmış. Toplamda e, Mayıs ayı rekoru kırıldı biliyorsun. Yıldan yıla geçen yılın Mayıs ayına göre yüzde on yedi buçukluk bir artış var. Geçen sene bu dönemde yüz on bin altı yüze yakınken bu sene yüz otuz bini aşmış. Hem yılın en yükseği hem de Mayıs ayı rekoru, trek rekoru oldu. Ee, Ocak-Mayıs'ta birikimli olarak yüzde yirmi beş virgül dört arttı ama Mayıs'ta yüzde on yedi, yani Mayıs Mayıs'tan önce Ocak-Nisan ortalaması biraz daha yüksekti. Ee, genel itibariyle ipotekli satışlarda da biraz dikkat çeken bir artış var. Yani e, tabii bu yıldan yıla artışlar. E, yine ağırlıklı olarak tabii ki ikinci el konut satılmaya devam ediyor. E, biraz piyasa sanki orayı kaçırıyor. Yani dönem dönem e, bu data e, borsadaki G Y O şirketlerini etkiliyor ama çoğunluk olarak hala ikinci el. Burada ilk el satışlarının payının da hatta e, biraz da gerilediğini de görüyoruz. E, genel itibariyle ama yine de bir konut ilgisi var. E, faizler inecek e, beklentisi. E, Uzun zamandır altında yaşanan, e, gram altında yaşanan yükselişle birlikte e, konut fiyatlarının da e, bu performansın çok altında kalmasıyla daha alma, erişilebilir bir noktaya gelmesi e, ve aynı şekilde risksiz tarafta, yani Türk lirası faizli, faizle dayalı enstrümanlarda varlıklarını biriktirenlerin e, son bir yıldan fazla, bir buçuk yıldır e, ciddi anlamda iyi bir getiri yakalaması e, konut satışlarında bir talep yaratıyor sanırım. E, sen ne söylersin?
Yani açıkçası burada, e, birkaç fikir ayrılıkları olur. E, şu açıdan olur. Hani sıralama yapsak ilk hangi sebep bu artışa sebep oldu diye böyle bir ilk üç yapsak, e, yani T L'nin reel değerlenmesi mi dersin? İşte konut fiyatlarının, e, işte döviz bazlı da, e, geri çekilmesi mi, yoksa hani altın yatırımcılarının döviz bazında reel ciddi bir getirisi de haliyle bu tarafta var. Ama burada bir dikkat çeken konu da hani ipotekli satışlardaki artış Mayıs ayına özel, yani geçen yıl dokuz bin dokuz yüz iken on dokuz bine çıkmış.
Evet.
Yani kredi faizleri, işte burada o psikoloji de var aslında. Yani faizler inmeye başladığında ev fiyatları tekrardan artacak beklentisiyle hani yüksek faizli maliyete de katlanıp ileride bankayla işte bu faiz oranları, e, bir şekilde uzlaştırılır. Yeniden güncelleme yapılır ama hani faizler düştüğünde ev fiyatında böyle bir güncelleme şansınız da olmadığı için hani ben biraz bu taraftaki telaşı da, e, burada görüyorum. Ama diğer taraftan, e, hem işte T L yani mevduattaki getirilerin gücü, diğer taraftan da altın. Yani bu ikisini sıralamaya koyacak olsak muhtemelen altın birinci sırada da, e, olabilir ama, e, ve hani ucuz kalmış da bir ev fiyatları vardı. Yani dolar bazında da hani geçtiğimiz yıl bugünkü konut fiyatlarına ve bugünkünü kıyasladığımızda hani alım gücü de aslında artmış oluyor. E, bu da bu taraftan destekledi. E, yani ben biraz böyle yorumluyorum. Sana göre bu sıralama nasıl şekillenir?
Ya bunu muhtemelen gene e, anket yapsak e, söylediğin üç seçenekte bence eşit oy alır gibi. Yani çok fazla bir tane ayrışan olacağını zannetmiyorum. Herkes kendi tarafından bakabilir. E, ben de o yüzden hani birisi hangisi daha e, öne çıktı diye düşünecek olursak açıkçası ben de son dönemde hem altın hem de faiz tarafındaki getirilerin e, özellikle konut almayı düşünenler için hani faizlerin de inişe geçeceği bir noktada bunlar biraz daha finansal okuryazarlığı da yüksek kişiler olarak da değerlendirirsek bu zamanlamayı da yapabilecek kişiler için altın ve e, faiz tarafındaki son bir buçuk yılda edinilen getirileri bence konut tarafıyla realize etme e, içgüdüsü olarak e, yorumlayabilirim açıkçası. Hani konutların e, pahalı mı ucuz olduğu noktaya tartışmaya çok dahil olmak istemediğim için de e, söyleyebilirim. Bana göre ucuzluk, pahalılık konusu biraz tartışmaya açık. Bölgeden bölgeye çünkü çok ciddi farklar var orada. E, ama en nihayetinde şunu da söyleyelim. E, piyasayı da etkiledi. Yani dün G Y O'lara ciddi bir etki yarattı bu data biliyorsun. E, her ne kadar kapanışta genel bir satış gelse de e, piyasa yine e, bu dat-, rakamların güçlü olduğunu e, görünce tabii G Y O hisselerine sarılıyor.
Evet.
E, burada ciddi de bir uzun zamandır e, ortalama net aktif iskon, e, net aktif değer iskontolarının e, çok çok altında, yüksek isko, üzerinde iskontolarla fiyatlanıyorlar. E, dolayısıyla bu tarz rakamlar da e, sektörde iştah yaratmaya devam ediyor. Önümüzdeki dönemlerde de özellikle faiz indirim adımlarının e, ki bence dünkü karar metninde e, iyice belirginleşti, bunu birazdan konuşacağız. E, bu tarafa ilginin artacak, devam edeceğini düşünüyoruz faiz indirimleriyle. Dün de buna yönelik bir sinyal aldık deyip istersen e, dünkü Merkez Bankası'nın faiz kararına geçelim. Ne dersin?
Tabii, uygun olur. Daha mantıklı olur.
Bir önceki Nisan ayındaki kararla e, ile dünkü e, P P K karar metni arasındaki farkları gösterdik. E, biraz zoom yapıyorum. Umarım e, görülüyordur diye düşünüyorum.
Çok bozulmuyor, evet. Görüntü iyi.
E, ben okuyayım istiyorsan, büyük farklılıkları söyleyeyim. Sen değerlendir istiyorsan. E, burada e, ilk cümlede tabii ki verilen değişiklikler var. Biz de herkes gibi biz de e, gerçi sınırlı indirim bekleyenler de vardı sinyal etkisi olması açısından. Ama biz de e, konsensüse yakın bir şekilde haftalık reponun kırk altıda kalmasını bekliyorduk. Ancak e, koridorun üst bandının, yani gecelik faizin e, kırk dokuzdan kırk yedi buçuğa indirilerek asimetrik koridordan e, vazgeçileceğini, yani bir normalleşmeye gidileceğini bekliyorduk. Bizim gibi e, yaklaşık bir on katılımcı daha benzer tahminde bulunmuştu. E, üst bandın e, kırk yedi buçuğa getirilerek e, koridorun simetrik hale getirileceğine yönelik tahminde bulunmuştu. Yanıldık. E, bu tarafı hala açık tutmayı tercih etti Merkez Bankası. Son bir ayda fonlamayı kırk altılara e, çekmiş olmasına rağmen ortalama fonlama maliyetini e, o yaptığı e, fiili faiz indiriminden sonra e, bu tarafa üst bandı hala tutması açıkçası beni biraz şahin bir karar oldu. Piyasada buna reaksiyon verdi aslında. Hani e, hala bir risk mi var acaba? Çünkü bu olağanüstü bir toplantıyla yirmi Mart'ta alınan bir karardı hatırlayacağınız gibi. E, buraya hızlıca geçelim. Enflasyon Mayıs ayında geriledi. Beklentilerin altında kalmıştı. E, ana eğilimdeki düşüş Haziran ayında da devam ediyordur demiş. Yani Haziran'da da düşük bir enflasyon bizi bekliyor demiş Merkez Bankası. İkinci çeyreğe ait veriler yurt içi talebin e, yavaşladığını göstermektedir demiş. Bu da yeni eklenen e, bir cümle. Bir önceki karar metninde e, ilk çeyrekte ivme kaybetmekle birlikte biraz daha e, bir miktar yükseleceği gibi bir mesaj vardı. Nisan ayı iki ay öncenin kararıydı. Ama içerideki talebin tabii ki o dönemde altı buçuk puanlık bir faiz artışı da oldu. Yani kırk iki buçuktan kırk dokuza. E, onun da etkisiyle tabii e, burada talebin yavaşladığını da gösterisi mesajını vermiş ve e, daha da önemlisi e, üçüncü paragrafta e, para politikası duruşu sıkılaştırılacaktır e, cümlesini metinden çıkartıyor. Diyor ki e, enflasyonda belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda tüm para politikası araçları etkili şekilde kullanılacaktır. E, bu bize neyi hatırlatıyor? Merkez Bankası'nın ilk faiz indiriminden önceki e, sabit bıraktığı son toplantıda da e, karar metninden yine sıkılaşacaktır, e, sıkılaştırılacaktır kelimesini e, çıkarmıştı hatırlarsanız. E, Kasım ayıydı yanlış hatırlamıyorsam.
E, aynen Kasım ayıydı. Aralık ayında da zaten ilk faiz indirimini almıştık. iki yüz elli baz puanlık faiz indirimi. Bunun sinyalini zaten sekiz Kasım'daki yılın sonu enflasyon raporunda vermişti. Sonra Kasım ayı faiz kararında bu sıkılaştırılacaktır cümlesi metinden çıkmıştı ve Aralık ayında da iki yüz elli baz puanlık faiz indirimi görmüştük. Ee, şahin bir karar. Üst bandının açık kırk dokuzda kalması ama güvercin bir metin. İbrahim sen ne söylersin? Piyasa negatif reaksiyon vermişti.
Yani piyasanın çok beklediği gibi olmadı. Daha doğrusu piyasanın istediği güvercinlikte olmadığı için, e, burada biraz olumsuz reaksiyon aldık. Ama hani, e, burada en büyük risk şu anda bizim de za-, zaten yakından takip ettiğimiz işte jeopolitik tansiyonun artışı, işte enerji fiyatlarının artışı, petrol fiyatlarının artışı. E, burada birinci baskı unsuru ve bunun önümüzdeki döneme etkileri ve işte bu işin uzayıp uzamayacağı aslında. Burada muhtemelen, e, yani son normalleşmelerle birlikte, e, özellikle gecelik, e, ortalama fonlama maliyetinin artık gecelikten haftalığa doğru da geçişiyle kırk altılara gelmişti. Yani o bantı daraltabilirdi ama olası bir, e, tehlike için yine o kapıyı kapatmadı. Kullanmayı belki tercih etmeyecektir. E, ama o bandı da kapatmamış oldu. E, nitekim hani mevcut durum kötü günler için sakladı.
Kötü günler için sakladı diyorsun.
Tekrardan olağanüstü bir, e, karar almayalım diye o tarafı kullanalım diye. Ama burada en, e, kritik nokta şu. Hani daha fazla sıkılık değil, mevcut araçları kullanacağız. E, ki hani enflasyonun otuz altının altına geldiği bir noktadayız. Önümüzdeki ayki enflasyon da desteklemesi halinde ki hani bütün, e, kurumlarda belki şu an hani faiz indirimine daha yakın olduğunu görüyor ama hani piyasa şu anda
Tabii direkt Citi ve, Citi ve Goldman araya girdim. E, iki yüz elli baz puanlık bir indirim beklentilerini paylaşmışlar bu arada dün toplantıdan sonra.
Yani bu da, e, dahil ve hatta bununla beraber işte yılın sonuna kadar işte sürekli bir iki yüz elli baz puanlık indirimle işte kırk altıdan otuz altıya gelebilir. E, makul bir senaryo da gözüküyor aslında baktığımızda hani koşullar el verdiği ölçekte ama yani şu anda, e, piyasanın bunu satın alma iştahı henüz yok. O yüzden, e, birazcık daha olumsuz tarafından baktığını düşünüyorum ama hani zaman yaklaştıkça faiz indirimini
Ne zaman satın alır diyorsun bu gelişmeyi borsa?
bu gelişmeyi muhtemelen, e, biz burada Haziran enflasyonunu aldığımızda yüzde ikinin altında iyi bir, e, enflasyon datası.
Evet. Düşük birle bir enflasyon datası gelebilir.
Orada muhtemelen hem, hem enflasyonun düşüşünü hem faiz indirimini ikisini bir anda fiyatlayacak bir borsaya o haftayı böyle, e, yaşayabiliriz gibi gözüküyor.
Düşük yüzde birle.
E, haliyle şimdi işte Trump'ın Amerika
O zaman o hafta bir yüzde on falan yükseleceğiz herhalde.
Yani artık yüzde on yükselse bile şu anda, e, yani yılbaşındaki seviyeye geri dönüyoruz.
<laughs> on bin oluyoruz. Çok da on dokuz Mart'a geri dönüyoruz. Evet.
Çok bir anlamlı olmuyor. Yani açıkçası o yüzden hani yüzde on yükseliş bile içimize öyle bir su serpemeyeceği için en azından trend başlasın.
Tabii. Tabii, tabii, tabii. Tabii, evet.
Trend başlasın temennisini, e, bulunuyoruz her zaman.
Aynen öyle. Ya dediğin gibi e, hani en azından artık fiyatlamayı başlatsın. Çünkü hani dünkü kararda o kadar satış yapılacak bir gelişme yoktu. Hani İsrail-İran tarafında da hani haber akışları biraz daha normalleşti. E, ama yine de o şeyi göremedik dediğin gibi. E, haftaya da endeks vade geçişi olacak. E, Haziran vade endeks sonu. Onun biraz tabii e, pozisyon geçişleri, rollover'ları biraz tansiyon yaratabilir belki. E, ama e, Temmuz'un ilk haftası alacağımız Haziran enflasyonuyla umarım yukarı yönlü bir sürpriz yaşamazsak dedik, dediğin gibi e, olur. Ve son e, başlığa geçelim istersen hızlıca. E, yabancı dokuz, buyurun söyle.
Aslında az önce Az önce, az önceki hani cümlenin bir adım ötesine geçerek hani piyasa ralliyi nasıl kavuşur? Aslında hani bu zor günlerde yabancı yatırımcının hisse senedi aldığı bir dönem. Hani son sekiz dokuz hafta, çok sekiz dokuz hafta diyoruz.
Çok net.
Ee, yani orada yok, çok yüklü bir montanlı bir alış yok. Hani elli milyon dolar, yetmiş milyon dolarlar da gördük ama hani dört yüz yetmiş beş milyon dolar az bir rakam değil. Ee, son iki üç ayın en yüksek haftalık girişi ve bu belirsizliğe rağmen. Yani bu fiyatlara aslında yabancı yatırımcı yabana atmak istemiyor. E, buradaki fırsatı da gördüğünü düşünüyorum. E, tabii ki şirketler özelinde çeşitli haberler var veya olumlu olumsuz baskıları hep konuşuyoruz zaten. E, bütün yayınlarda dile getiriyoruz. Bence yabancı yatırımcının bu davranışına hani yerli de eşlik etmeli ve fiyatlar en azından hani bu seviyede kalmamalı, e, diye düşünüyorum.
Evet, başlığı sen açtın e, dediğin gibi. E, son başlığımız yurt içi yabancıların hisse işlemleriydi. Nette dokuz haftadır alıcılar. E, yani iki aydan daha uzun bir süredir e, az çok demeden senin de dediğin gibi biriktiriyorlar. Son alışla birlikte, e, son alış da dikkat çekiciydi. E, ve bu süre, dokuz haftalık süreçte de bir buçuk milyar dolara yakın alış yaptılar. E, şimdi bu yine bize küçük gibi geliyor ama ben e, şöyle bir iki data vereyim aklımda kaldığı kadarıyla. E, Borsa İstanbul'un yaklaşık e, tümünün üç yüz elli milyar dolarlık bir market cap'i var, piyasa değeri. E, yaklaşık olarak da halka açık kısmın piyasa değeri de yüz on yüz yirmi milyar dolar arası. Yabancıların zaten e, elindeki yerli hisse senedi, yani Borsa İstanbul'daki pozisyonları e, otuz otuz beş milyar dolar, şu an otuz beş milyar dolar civarı bir piyasa e, rakam. E, son dokuz haftada da bir buçuk milyar dolara yakın almışlar. Yani söylemeye çalıştığım şey şu. E, bir üç milyar, bir buçuk, bir bu kadar da aldıklarında zaten ellerindeki Türk lirası e, hisse ağırlıklarını yüzde on e, arttırmış oluyorlar. E, ve on milyar dolarlık ya da beş milyar, örnek veriyorum, beş milyar dolarlık bir alım yap, yapsa yabancı, hani piyasanın ne kadar likit olmadığını şu oradan göstereceğim. E, piyasanın bu seviyelerde kalma ihtimali çok zayıf. Yani Borsa İstanbul'un halka açık kısmının neredeyse yüzde beşi beş milyar dolar ediyor. Yani o yüzden e, yabancının bu dokuz haftalık bir buçuk milyar dolarlık alışlarını çok e, küçümsememek gerektiğini düşünüyorum. Bunları biraz orta vadeli pozisyon olarak bakmak lazım. Hatta e, dün de konuşmuştuk, sen de hatırlıyorsun. iki bin yirmi üç Ekim'de, e, bu yedi Ekim'de e, Hamas-İsrail çatışması başladıktan sonraki süreçte borsa işte bu sekiz bin dört yüzlerden e, yedi binlere doğru geri çekilirken e, yabancı yine böyle on haftalık bir giriş yapmıştı. Bu tarz bir on haftalık bir giriş serisi ve biz e, yıl sonunda ve iki bin yirmi dördün başında e, ciddi bir bankacılık rallisi yaşamıştık. E, o dönemde piyasa kötüydü ama yabancı on hafta arka arkaya pozisyon almıştı. E, sen ne dersin e, bu yabancı işlemlere? Gerçi ilk başta söyledin ama e, sence bunlar e, biz bunlar da bir dip e, sinyali olabilir mi? Yani e, mevcut seviyelerde işte çok uzun zamandır buraların altına geçemeyen bir borsa var ya. Hani yabancı da acaba buralardan orta vadeli pozisyonlanıyor mu sence? Yoksa biraz daha güçlü rakam mı lazım?
Eee, Aslında şöyle, yani, e, her şey bir yana, hani fiyatlamalar da diğer taraftan. Burada biraz yabancı yatırımcının değere de baktığını düşünüyorum. Yani ucuzluk seviyesi hep konuşuyoruz. dokuz binin altına niye gelmiyor ve aslında tekrardan harekete geçecek bir hikaye de önümüze, e, doğmuş olacak. E, hızlı düşen enflasyon, e, desteklendiği müddetçe, e, zaten hani şu anda en, e, çok para kazanan diyebileceğimiz sektörlerde işte bankacılık, finans şirketlerini görüyoruz. Yani oradan bir giriş, e, her ne kadar şu anda belki havacılık tarafını satsalar da, e, belki oraya yüklü bir giriş önümüzdeki belirsizliklerin, jeopolitik gerilimlerin bitmesiyle. Yani birçok fırsat penceresi var. İşte Türkiye'nin biliyorsun hep konuşuyoruz, inşaat sektöründeki, e, dataları olumlu gelmeye devam ediyor. Büyümede öncü.
Evet.
Yani biraz böyle dağılımlı, e, potansiyel gördükleri sektörlere daha yakından, e, bence bir pozisyonlanma var ve bunun da uz-, orta vadede ciddi bir reel getiriye, e, dönüşme potansiyelini de görüyorum. E, yabana atılacak para girişleri değil nitekim ama hani böyle fiyatlamayı değiştirecek bir para girişi de değil. Bunu biz birazcık daha böyle haftalık işte beş yüz milyon dolar üzerlerinde görmeye başladığımızda, belki bir milyar dolara yakın para girişlerini görmeye başladığımızda, sen de bahsettiğin gibi aslında o likiditenin de, e, sıkışık durumunun da getireceği sonuçlarla beraber fiyatlama etkisi çok güçlü olacak.
Ciddi etki eder. Evet.
Hele ki piyasamızda, piyasamızda o an işte short dediğimiz hani daha satışa yönelik, e, pozisyonlar da varsa maalesef hani onların da, e, körüklemesiyle daha büyük bir ivmeye, e, dönüşme hikayesi.
Başlatır. Kesinlikle. Umarım, umarım onun yaşanmasını gerçekten bekliyoruz ben de. Yani ki yaşanı bu tarz hareketlerde dönemlerin sonunda yaşanır da aslında bu tarz short squeeze'ler, short sıkıştırma hareketleri bir T anında başlayacak o hareket. Aslında mesela Mart ayı başındaki hareketi de ben biraz ona benzetiyordum. Çok hızlı, hatırlıyor musun? Şubat'ta iki iki yirmi enflasyon gelince yani çok hızlı bir şekilde dokuz iki yüz on bin sekiz yüz yapmıştık.
Evet.
Ee, o da biraz ona evrilmiş bir hareketti ama maalesef ömrü kısa oldu o güzel e, trendin diyelim. E, teşekkür ederim e, İbrahim yorumların için. E, bu hafta anlatacağımız başlıklar bunlardı. E, haftaya tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar diliyoruz.